Ben nereye gidiyorum? Parti! Şimdilik malzememi almaya geldim. İndim onu bir daha. Şimdilik eve geldim. Şimdilik ben de malzeme dolduracağım. Mesela bu çanta lazım bana. Evet, şimdi. Mesela biz partiye gidiyoruz. Benim bugün doğum günüm ama. Mesela biz gidiyoruz ama doğum günümüze parti. Eyvah, gidiyoruz. Hemen gideyim malzemelerimize. Gidiyoruz. Gidiyoruz. Ali Bey bindi ve çantasını Ali Bey'in buraya koyduk. Gideceğiz. Geldik parti. Hoppala. Burası mesela parti mi? Hayır, evet. Evet, parti. Orası da mı parti? Tamam. Oradan da bunun doğum günü. Mesela benim doğum günümü gitti şimdilik. Mesela sonra bunun doğum gününü gidecek şuradan oradan. Mesela hoş buldunuz. Ay, dikkat. Sen şurada dur. Hop. Mesela kaçıbımız şurada. Orası hal öyle bir tane ayakkabı. Topuk. Arkadaşlar size göstereyim bak. Hop. Sen çıkartır mısın? Arkadaşlar mesela şöyle. Bak, mesela böyle. Böyle oluyor. Oyuncaklarına bak. Partiye geldik.
Hop, malzememi koyayım. Şimdi kapatmadık. Böyle kullandığımız yok. Şimdilik bilekliği aldık. Şimdilik bunu aldık. Lan yapmasana. Adı ne benim? Adı ne benim? Ha, tamam. Hadi sen ayaklarına bak, şurada benim. Şurada yok var. Tamam, koydum.